Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisi setinden çok güzel bir video geldi. O videoyu sizlere sunuyorum. Ayrıca setten çok güzel spoiler var. Onları da hepsini anlatacağım size. Setten gelen videoda ise Seyran, Suna ve Ferit'in videosu. Bahçede sohbet ediyorlar. Ardından da yalıya girecekler. Ayrıca Kazım da yalıda. Kazım Esme'ye götürmeye gelecek. Esme'den özür dileyecek. Ama Esme affetmeyecek Kazım'ı ve Kazım'ın evine dönmeyecek. Ayrıca Kazım'a boşanma davası da açacak. Yanlış duymadınız. Bu arada malum kişiler, yani anlayacağınız malum kişi dediğimiz yani Pelin karakteri Pırıl ve Zerrin. Bu kişiler diziden ayrılacak arkadaşlar. Zaten 67. bölümde de onların son bölümleriydi, son sahneleriydi. Bundan sonra dizide olmayacaklar. Ama haberini yapmıyorlar. Bakalım haberini ne zaman yapacaklar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.